Herkese merhabalar. Ben Mondokko Ejderköy'den AK Real Gamer zaten biliyorsunuzdur. Şimdi aslında bu video bir canlı yayın tekrarı. Daha doğrusu bu benim sonradan bu canlı yayın tekrarının önüne koyduğum bir video. Giriş bağlamında olsun diye, bir tanıtım bağlamında olsun diye. Bu aslında videonun zaten başlığında görmüşsünüzdür. Asphalt 9 Touchdrive mevzusu. Biliyorsunuzdur bunun ne olduğunu. İşte Asphalt 9 oyununda aslında bu bir mobil oyun zaten. İşte ama Xbox'da da var. Daha, yani Microsoft'un Xbox Store'unda da var. Bilgisayardan da oynayabiliyorsunuz. Ama aslında mobil oyun tabanlı bir oyun. Bu oyunda touchdrive denen bir özellik var. Bu touchdrive özelliği sayesinde işte oyundaki araba yolda kendi gidiyor. Virajları kendi alıyor. Siz sadece oyunda işte hani sola mı dönecek, sağa mı dönecek, rampaya mı girecek gibi sadece seçenekleri seçerek arabayı yönettiğiniz, diyeyim daha doğrusu işte arabayı kullanmadığınız, yönettiğiniz bir özellik bu. Şimdi bu olay çoğu kişi oyunda Asphalt 9 Touch Drive'ın oyunu kolaylaştırdığı yönünde bir söylemle beni bu işte videolarımı izlerken işte sen Touch Drive'le oynuyorsun zaten hani bir de yapmışsın gibi seviniyorsun falan filan gibi işte böyle şeyler söylüyorlar. Keza işte YouTube yorumlarının altında full o videolar dolu. Canlı yayınlarıma beni Asphalt 9 videolarıyla tanıyıp da gelen arkadaşlar da sürekli bu konuyu açıyorlar. Zaten onları defalarca da ben de anlatmaya devam ediyorum. Asphalt 9'daki Touch Drive'ın aslında oyunu kolaylaştırmadığını, sadece size bir vasat bir oyunculuk sağladığını anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bu videonun konusu da bu zaten. Şimdi bu benim yaptığım giriş bölümü. Bundan sonra zaten benim canlı yayında işte artık bir <laughs> patladığım bir noktada artık güzelce hani mantıklıca böyle hani birazcık da işte eğlencelik bir şekilde chat'teki arkadaşlarla sohbet ederek bu Asphalt 9'daki Touch Drive mevzusunu aslında oyunu kolaylaştırmadığını anlattığım bir video gelecek. Şimdi ben giriş bölümünde size bundan bir bahsedeyim. Dediğim gibi Asphalt 9'daki Touch Drive mevzusu oyunda arabayı oyun kendisi kullanıyor. Virajları falan kendisi alıyor. Siz sadece arabanın sola sağa işte viraja girip girmeyeceği, şey rampaya girip giremeyeceği falan filan gibi şeyleri seçiyorsunuz. Neden peki size vasat bir oyunculuk sağlıyor Touch Drive? Şimdi buna girmeden önce Touch Drive'ın neden ortaya çıktığını bir anlayalım. Yani oyunda neden Touch Drive gibi bir özellik oyunda var? Geliştiriciler neden böyle bir şey yapmış? Şimdi Asphalt 9 bildiğiniz üzere bir mobil oyun ki hani mobil oyunda da biliyorsunuz ki her yerde oynayabilirsiniz. İşte trende, arabada, yolculuk sırasında hareket halindeyken oynayabilirsiniz. Şimdi o normalde işte hareket halindeyken falan arabayı yönetmek çok zor olacağı için, size olmayacak hatalar yaptıracağı için, sarsıntıların falan filan adamlar touch drive gibi mevzu koymuşlar. Araba stabil, yolda ilerliyor, virajlarda fren yapıyor, mümkün olunca virajları garantici alıyor. Böyle hani çok da rekabetçi değil, ortalama oynamaya çalışıyor. Diğer türlü olsa zaten touch drive denen olay hile olurdu zaten. İnsanlar kendileri oynamazdı. Ki turnuvalarda falan iyi skor yapan insanların hiçbirisi touch drive ile oynamaz. Çünkü zaten rekabetçi oynadığı için. Çünkü touch drive onu yavaşlatıyor zaten virajlarda. Çünkü yani bilerek yapılmış bir şey. Tabii ki touch drive virajları falan ortalama alacak. Hani böyle çok iyi almayacak. Fren yapacak. Böyle virajlara hani böyle ortadan girip ortadan çıkacak. Anladınız mı? Böyle orta karar bir şey yapacak. Dediğim gibi böyle siz böyle çok kötü, berbat bir oyuncu değilseniz yani ki öyle değilsinizdir. Genelde vasatın üstü oyuncularsınızdır.
Sizi daha çok aşağı çeker. Rekabetçi oynuyorsanız vasata çeker sizi oyun. Tabii çok berbat kötü bir oyuncuysanız da tabii vasat yapar da o kadar da kötü oyuncu değilsinizdir herhalde yani. Yani iyi ve rekabetçi oynamaya çalışıyorsunuz ki ben kendim de bu etkinliklerde falan şahit oldum ki benim işte Reventon Roadster etkinlikleri ya da katıldığım diğer etkinlikleri YouTube'da izlediyseniz zaten buna şahit olmuşsunuzdur. Hani adamlar arabayı kendi yönettikleri zaman daha iyi viraj alıyorlar, daha iyi rampalara giriyorlar, arabayı daha iyi yönetiyorlar. Açıkçası. Peki diyeceksin sen neden oyuna touchdrive ile oynadın? Tamamen alışkanlık ve öyle başlama, hani <laughs> öyle görme diyeyim açıkçası. Ben hani oyunu hep touch drive'la oynamıştım telefonda ilk başlarda. Hani öyle iyi bir hesabım yoktu. Sadece öyle bir yalandan işte Asphalt 9 ilk çıktığı zamanlar baktıydım açıkça söylemek gerekirse. İşte sonra bilgisayardan oynayıp bunun yayınını yapma fikri aklıma geldi. Çünkü keyifliydi hani o arabanın kendi touch drive'la gidiyor olması. Hani birazdan hem insanlar chat'e geliyor, onlarla sohbet ediyoruz. Daha hani onlara daha fazla ilgi ve vakit ayırabiliyorum. Hani arabayı izliyoruz hep beraber, onlar izliyor, ben izliyorum. Hani daha keyifliydi, anladınız mı? Seyir zevki açısından touchdrive ile arabanın kendi gidiyor olması hem benim için hem yayındaki insanlar için, yayın ortamı için daha eğlenceli gibi gözüküyordu. İşte bir de öyle alıştım ben oyunu açıkçası söylemek gerekirse ama sonraki katıldığım turnuvalarda oyunda belli bir raddeyi aştıktan sonra, işte başlangıcını geçtikten sonra belli bir aşamaya geldikten sonra turnuvalara falan katılınca, etkinliklere katılınca anladım ki bu touch drive olayı yani beni yavaşlatıyor. İşte virajları dediğim gibi ortalama giriyor, ortalama alıyor, çok fazla fren yapıyor. Virajlara düzgün apex alıp hani düzgün bir şekilde genişten alıp böyle hani genişe gitmiyor. İşte videonun zaten bu işte canlı yayında da bu konuları hep konuştum. Birazdan canlı yayın tekrarını izleyeceksiniz zaten. Orada da anlattım bunları. Sonradan anladım yani bunun iyi bir şey olmadığını, kötü bir şey olduğunu açıkça, yani insanı vasata çektiğini açıkça söylemem gerekirse. Dediğim gibi tamamen alışkanlık ve işte canlı yayında daha keyifli olacağını düşünmemdi. Ama sonraki turnuvalarda, etkinliklerde pişman oldum. Neyse öyle başladık işte bir iki ay falan Asphalt 9 oynadım. Ben tekrar Asphalt 9'a döneceğimi söylemiştim. Sezon finali yapmıştık Asphalt 9'la alakalı. Ne zaman geri dönerim bilmiyorum. Hala bir Asphalt 10 mevzusu yok. Ben işte Asphalt 10 çıkarsa ya da ayak sesleri falan duyuluyorsa Asphalt 9'a tekrar dönmeyeceğimi söylemiştim. Şu anda hala da Asphalt 10 hakkında bir şey yok ve Asphalt 9'da hala güncellenmeye de devam ediyor. Ama dediğim gibi hala ne zaman başlarım bilmiyorum açıkçası. Tekrardan devam ederim daha doğrusu. Bilmiyorum. İşte başlarsak beraber kulüp falan kurarız. Gelmek isteyen arkadaşlar gelir. Hep beraber aynı kulüpte takılırız diye düşünüyorum. Orası ayrı mevzu. Ama eğer ki yarın bir gün bir Asphalt 10 çıkarsa veya ben işte Asphalt 9'a tekrar oynamaya devam edersem yüksek ihtimalle Touch Drives'da oynarım. Bilgisayardan oynarım gene. Telefondan değil. Eğer ki bilgisayara da gelirse tabii ki. Telefondan ben oyun oynamıyorum. Ben PC'ciyim. Telefonla alakam yok benim. <laughs> Yani gün içinde telefonu sadece aramalar ve Ya işte sosyal medya bakma diyeceğim de o karışık bir konu. İşte aramalar dışında çok fazla bakmıyorum telefona. Ben bilgisayarcıyım. Asphalt 10 gelirse ve bilgisayara gelirse ki yüksek ihtimalle o zaman sadece Touch Drive'ı olmadan <laughs> düzgün bir şekilde oynarım. Çünkü Touch Drive'ın hani aslında kötü bir şey olduğunu anladım. Şimdi işte size de bunu daha iyi anlattığım canlı yayın tekrarı işte şimdi karşınızda olacak. Ben lafı daha fazla uzatmadan sizi o canlı yayın tekrarıyla baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler. Şimdilik hoşça kalın. Abim. Sağ ol abim. Var ol abim. <laughs> Şerefsiz ya, dalga geçiyor videolarıma. Abi bu oyun bende var. Bu mesela son bölüm. Hadi ya. Touchdrive kullansam ben de oynarım. Abi ben bu touchdrive meselesini anlatamadım şu insanlara ya. Şu touchdrive meselesini anlatamadım. Abi bak şimdi. Asphalt 9'da touchdrive yani otomatik sürüş neden çıkmıştır? Bunun sebebi nedir yani? Neden Asphalt 9'da touchdrive var? Nedenini açıklıyorum. Asphalt 9'da otomatik sürüş neden var? Eğer ki otobüs gibi, işte bir tren gibi böyle bir toplu taşımadaysan ya da böyle telefonunu rahat oynayamayacağın bir yerdeysen adam demiş ki touch drive'ı al. Çünkü çok kötü berbat oynarsın çünkü otobüs sallanan bir yerde oyunu oynayamazsın, tamam mı? Oynayamazsın. O yüzden otomatik şey al. Ben seni kötü oyunculuktan vasat oyunculuğa taşıyayım diyor. Bak Paint'le göstereceğim şimdi bak. Paint'le göstereceğim aga. Şimdi sen, tamam mı? Şurası orta. Burası vasat, tamam mı? Bak yani ortalama. Vasat yani orta. Şimdi sen burası kötü. Kötüyü bilerek kötü yazdım bu arada. Hani kötü oldu anlaşılsın diye. İyiyi de iyi. Siyasi parti. Oo Meral Akşener falan filan ıvır zıvır şeyler. Şimdi sen eğer Kontrol Z. Şimdi sen eğer vasat orta. Şimdi sen bir kere kötü bir oyuncuysan zaten öl geber. <laughs> Sen kötü bir oyuncuysan şansın yok, tamam mı? Zaten berbat oynuyorsan Touch Drive'da da şansın yok. Ha var var. Sen kötü bir oyuncuysan normalde yani evde otururken de Asphalt 9'u böyle oynayamıyorsan Touch Drive seni ortalama bir oyuncu yapar. Eğer kötü bir oyuncuysan, berbat bir oyuncuysan Touch Drive seni orta oyuncu yapar. Haklısın. Ama yani bu seviyede kimsenin olduğunu zannetmiyorum. Ben 5 yaşındaki bebek kötü olarak oynar yani. 5 yaşındaki çocuğa ver kötü oynar yüksek ihtimalle.
Eğer ki mesela otobüs falan kullanıyorsan, sen orta bir oyuncuysan, otobüsteysen falansan, otobüstesin diyelim. Otobüs çizelim abi. Şu otobüs. Tamam bak. Bu otobüs. Tekerlerini de yapalım. Eğer otobüsteysen, vasat orta seviye bir oyuncuysan ve touchdrive kullanmıyorsan otomatik kötü oyuncu olursun. Tamam mı? Otomatik kötü oyuncu olursun. Touchdrive kullanmıyorsan. Ama orta bir oyuncuysan ve touchdrive kullanıyorsan, otobüsteysen seni gene orta seviyede tutar touchdrive. Touchdrive gene senin orta seviyede kalmanı sağlar. Orta seviye oyuncuysan. Şimdi geliyoruz iyi seviye oyunculara. İyi seviye bir oyuncuysan, otobüsteysen, gene otobüsteysen, touchdrive kullanmıyorsan otomatikman orta seviye bir oyuncu olursun. Otomatik orta seviye bir oyuncu olursun. Touchdrive kullanmıyorsan. Touchdrive kullanıyorsan iyi seviyeni hala korursun abi. Korursun. Çok yüksek ihtimalle korursun. Ama şimdi bunların dışında hemen sağ tarafa yeni bir parantez açıyoruz. Bunların dışında burası önemli. Burayı not al. Burayı not al. Burayı beyaza boya abi. Nasıl boyuyoruz? Şöyle mi? Beyaz pek bu beyaz değil gibi ama siyahı mı boyayacağım? Oğlum ben paint kullanmayı bilmiyorum ki. Neyse. Başka seviyeyi tamam, burayı anladınız değil mi? İyi mi iyi? İyi falan bu. Yeni açıyorum. Şimdi dur şurayı küçült azıcık. Şimdi dur. Yeni açıyorum. Yeni açmanın da kontrolüne geç. Kaydetme. Şimdi sen iyi bir oyuncuydun, tamam mı? İyi bir oyuncuydun. Şimdi bir de iyi oyunculardan sonra da ne klası var biliyor musun? Real AKA Gamer San, tamam mı? Real AKA Gamer San. İyi bir oyuncusun diyelim. Touchdrive maçlar kurtarmaz seni aga. Sen zaten iyisin. Boş ver onu geç. Şimdi Real Gamer'san, tamam mı? Real Gamer'san Touchdrive şimdi burada çok önemli bir şey yapıyor. Ya Paint'ten bir şey anlatma muhabbetini Zade'den görmüştüm. Çakma dokko. Ne abi, Paint'ten herkes bir şey anlatır. Yapma gözünü seveyim. Twitch'te kullanmayan mı var abi? Paint'ten bir şey anlatma mevzusu herkes de var. Bu genel bir şey abi. Bir kişiye indirgenemez bu. Öyle bir şey yok bu arada. Şimdi bak. Otobüsteysen, tamam mı? Real Gamer'san otobüste olmana da gerek yok. Otobüste sen Real Gamer'san sen otomatik touchdrive kullanmıyorsan iyi seviyeye düşersin. Otobüste falansan. Onun bir kaçarı yok. Hatta bu altı tekerli otobüs olsun. Daha fazla sallanıyor gibi babında.
Real Gamer'san, Real AKA Gamer'san, touchdrive kullanmıyorsan iyi seviye oyuncu olsun. Otobüste Real Gamer'san, touchdrive kullanıyorsan, bak burası çok önemli. Bak burası çok önemli. Real Gamer'sın ve otobüstesin ve touchdrive kullanıyorsun. Otobüste olmana da gerek yok. Evdesin aga, koltukta oturuyorsun. Ve touchdrive kullanıyorsan, bak Real Gamer seviyesinde oyun oynuyorsan sen gene iyisin abi. Gene iyisin abi. Real Gamer olamıyorsun. Real Gamer olamıyorsunuz abi. Neden biliyor musun? Çünkü touchdrive kötü oyuncuları veya kötü şartları vasat seviye taşıyabilecek bir özellik. Yani Real Gamer'san ve touchdrive ile oynuyorsan gene seni vasata düşürüyor. Anladın mı? Seni de kendi seviyesine çekiyor. Siktir. <laughs> Bak Kemal Sunal'ın vardı öyle bir şey. Kemal Sunal siktir lan. <laughs> Nerede o? Ha bu.
Siktir lan. <laughs> Siktir lan. <laughs>
<laughs> Bak niye biliyor musun? Bak. Çünkü Touch Drive'da arabayı tam kendin istediğin gibi hareket ettiremediğin için sana düşük hız yaptırıyordu. Biz bunu defalarca turnuvalarda gördük. Ben arabayı kendim sürsem touchdrive yerine daha iyi skor yapacağım. Çünkü virajları falan bilerek iyi almıyor. Siktir lan. <laughs> Aga üçümüz buluşup bir date yapalım ya. Vallahi bu şehir beni boğuyor. O üç kişiye ben dahil miyim bilmiyorum ama eğer beni de çağırıyorsanız ben kola içerim abi. Ve Eskişehir'den gelmem zor olur. Evet, Ankara gri şehir. Siz Eskişehir'e gelin, ben size kola ısmarlayayım. <laughs> Ah, kolam var. Kola içeyim. Anladın mı Touch Drive'ın olayını abi? Çünkü Touch Drive'de çok iyi skorlar yapı... Mesela bak touchdrive aç abi, biz mesela örnek vereyim bak şimdi. Size bir örnek veriyorum. Gene Paint bak, iyi anlayacaksınız şimdi bak. Paint abi. Şimdi şu viraj. Bak şimdi. Abi şu viraj, tamam mı? Virajı gördün değil mi? Dur biraz daha keskin olsun o viraj. Bak şimdi virajı gördün değil mi? Şimdi buradan geliyorsun arabayla. Şimdi normalde bir viraj nasıl alınır biliyor musun arabayla? İzlemen gereken yol buradan geliyorsun. Şu ok işaretini geriye yapıyorum. Normalde bir arabayla geliyorken izlemen gereken yol Apex'i alıp şuradan gelip bak fareyi izliyor musun? Bak kırmızı yapalım. Kırmızı araba olsun. Bak Apex'i alıp dışarıdan alacaksın. Viraj burada ya. Apex burası abi. Burası Apex. Apex noktası tam burası.
Şimdi bu aynısı motor kullanırken de var bu. Motor kullanırken de var. Şimdi bak buradan geliyorsun araba oyunlarında en dıştan gelmen lazım. Tam Apex'i gözüne kestirdiğin zaman gazını arabanın hızını iyi ayarlaman lazım. Arabanın hızını tam viraja alacak şekilde ayarlıyorsun. Viraja gelmeden önce ve fren yapmadan Apex'e çok geç girdik ama Apex'e mükemmel soft bir şekilde giriyorsun ve soft bir şekilde çıkıyorsun. Bak Apex olayı budur. Şimdi sen bu virajı eğer içeriden alırsan ne olur biliyor musun? Çok fren yapman gerekir. Bu Apex'i alabilmek için. Yani Apex'e iyi girmemiş olursun. Bu en dipten almak demek virajı fren yapmak demek. Çok bayağı yavaşlaman lazım bu virajı alabilmek için. Yavaşlayacaksın ki geri şu tarafa doğru çık. Hele zaten buraya böyle girip böyle çıkmaya çalışıyorsan iyice saçmalıyorsun zaten de. Hadi böyle girdin, yavaşladın, gene böyle çıktın. Gene Apex'i şu iyi almış adama göre gene hız kaybettin. Şimdi touchdrive ne yapıyor biliyor musun? Sen iyi bir oyuncuysan, eğer ki Apex'ini falan biliyorsan şu oyuncu gibi oynayabilirsin. Tamam mı? Ubisoft'un oyunu anlatma şekli. <laughs> Sağa dönmek için sola kır. Ha, hayır. <laughs> Hudson Hornet tarzı değil mi? Sen eğer ki iyi bir oyuncuysan, Apex'i biliyorsan, virajı nasıl alman gerektiğini ve hızını ona göre ayarlayıp bu şekilde virajı alıp çok da güzel en iyi skorla dönersin virajı, tamam mı? Ama touchdrive ne yapıyor? Touch Drive'ın yaptığı şu. Touch Drive'ı da maviyle göstereceğim. Touchdrive virajı ortadan giriyor. Gene ortalama fren yapıyor. O geç kaldık. Ortalama fren yapıyor. Ortalama bir şekilde Apex'i alıyor ve ortalama olarak virajın ortasından çıkıyor. Şimdi sen eğer ki real gamer'san, sen şunu yapabiliyorsan real gamer olarak touchdrive kullanan birinin önüne geçersin. Çünkü touchdrive seni mükemmel oynatmıyor. Vasat oynatıyor. Bunu unutmayın. Vasat oynatıyor. Asphalt 9'daki touchdrive olayını anlatıyorum abi. Asphalt 9'da otomatik sürme var ya. Asphalt 9. Onu göstermedim değil mi ben size? Ulan olayı ortasından anlatıyoruz ya. Asphalt 9'da oyun otomatik sürme var. Bak şu an bu arabayı ben sürmüyorum. Şu an bu arabayı ben sürmüyorum. Araba kendi gidiyor. Ben sola ya da sağa döneceğini seçiyorum. Oynadıysanız.
Burada 360'ımı yaparım her zamanki gibi.
Yapma ya, öyle mi ya?
Burada da yapabilirdim ama neyse.
Araba kendi gidiyor, kendi sürmüyorsun. Touch drive'ı kapaman lazım. Bak touchdrive açık diyor sol yukarıda. Şimdi touchdrive sana dediğim gibi ortalama şey sağlıyor. Oyunculuk sağlıyor. Vasat oyunculuk sağlıyor yani. Sen kötüysen seni vasat yapar. Ama real gamer'san da seni vasata çeker. Ha, çok güzel anlattım. Bak bu laf çok güzel. Eğer ki kötü bir oyuncuysan touchdrive seni iyi yapar. Doğru. 5 yaşında çocuksan touchdrive seni iyi yapar. Evet. Ama benim gibi yani zirvede yalnızsan, zirvede tek başınaysan real gamer olarak ve iyi oynuyorsan touchdrive seni vasata çeker. Real gamer'lıktan. Anladın mı?
O yüzden benim touchdrive ile oynamam hataydı abi. Aga be. İyinin iyisi vardır bir de en iyileri. <laughs> Değil mi? Tamam Doğukan abi. Kimmiş Doğukan abi senin? İyi geceler, iyi yayınlar. Görüşürüz Tuğçe. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Asapraki. O kimmiş ya? Biliyor herkes zaten. Zannetmiyorum. Ne bilen ben. Bu ne? Ben neye bakacaktım? Dünkü uyuyuşumu atsanıza Hakan Yeager gibi. Hakan Yeager gibi uyuşumu atsanıza. Hastın Hornet. Ben neye bakacaktım? Sağa dönmek için sola kır. Ha, Apex biliyorum ben, güzel oyun. <laughs> Evet, Apex güzel oyun, evet. Doğru, haklısın. Bu ne? Utanma hocam. Daha saat kaç? Evet, harbiden nereye kaçtınız hemen? Hakan Yeager gibi uyuşum atsanıza. Bonj yok mu bonj?